AK Parti Genel Merkezi tarafından düzenlenen deneyim paylaşım toplantısı için AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz, Aksaray Belediye Başkanı Evren Dinçer, Karabük Belediye Başkanı Özkan Çetinkaya ve Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir Isparta'ya geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve üç ilin belediye başkanı toplantının sonunda Isparta Belediyesi'nin yatırımlarını yerinde inceledi. Son olarak Kirazlıdere'de ve Cam Seyir Terası'ndan şehri kuş bakışı izleyen heyet, Isparta'da belediyenin yaptığı çalışmaların göz kamaştırdığını söylerken, bu yatırımların gerçekleşmesine vesile olan Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i tebrik etti.
Güzel yürüyüş yolu evet. Var, şöyle bir havası var.
Başkan Başdeğirmen'in Isparta'ya çok güzel hizmetler kazandırdığını gördüklerini belirten Aksaray Belediye Başkanı Evren Dinçer, Ispartalı vatandaşlarımızı layık olduğu bir hizmete kavuşturmuş dedi.
Yerel Yönetim Başkanlığı temsilcilerimizle beraber başkanımızın Isparta'da yapmış olduğu hizmetleri yerinde görme, inceleme fırsatı bulduk. Ben başkanımızı yürekten tebrik ediyorum. Gerçekten Isparta için bir değer. Çok güzel hizmetler yapmış. Şu anda onlardan bir tanesinde cam terastayız. Gerçekten Ispartalı halkımızın, vatandaşlarımızın layık olduğu bir hizmete kavuşturmuş Ispartalıları, öyle söyleyelim. İnşallah bu döneme dair de güzel projeler açıklamışlar ve bu yapmış oldukları hizmetlerle, bu vizyonla bu açıklamış olduğu hizmetleri de gerçekleştireceği ümidinde ve kanaatindeyiz. Ziyaretten ziyadesiyle memnun olduk. Tüm Ispartalı hemşerilerimizi buradan hürmetle, saygıyla selamlıyoruz.
Isparta'ya hayran kaldıklarını dile getiren Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir de, biz de birçok projeyi örnek aldık. İnşallah kendi şehirlerimizde de uygulayacağız dedi.
E, hayran kaldık. Çok hoşumuza gitti gerçekten. Bütün tesisleri gördük. Sağ olsun Şükrü Başkan'a gerçekten bir kez daha biz de teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel işler yapmış. E, biz de birçok projeye örnek aldık inşallah. Kendi şehirlerimizde uygulayacağız. Burası da gerçekten eşsiz bir eser. E, çok güzel. Diğer cam teraslardan da çok daha farklı bir cam teras yapılmış. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah biz de e, tüm çevremize tavsiye edeceğiz. Mutlaka Isparta'yı gelip görsünler istiyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Yusuf Ziya Yılmaz başkanlığında güzel bir organizasyon oldu. Tüm Isparta'ya, başkanımıza, vekillerimize, il teşkilatımıza, herkese teşekkür ediyoruz ev sahipliklerinden dolayı. Bizim için çok güzel bir deneyim oldu.
Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in şehre çok güzel hizmetler kazandırdığını söyleyen Karabük Belediye Başkanı Özkan Çetinkaya da, Burada hizmet nasıl yapılır sorusunun cevabını çok güzel bir şekilde vermiş olan Şükrü Başkanımıza teşekkür ediyorum dedi.
Isparta'da bizi ağırlayan, burada hizmet nasıl yapılır sorusunun cevabını çok şekilde, çok güzel bir şekilde vermiş olan Şükrü Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel bir coğrafya. Göllerinden olsun yeşiline. Yine burada bugün terastayız. Harika bir memleket. Tüm Ispartalıları buradan saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Şükrü Başkanımıza ve ekibine, vekillerimize, tüm şehrin paydaşlarını da kutluyorum. Güzel bir şehir yapısı, birlik beraberlik içerisinde hizmet alan bir şehir. Allah daim eylesin. Sağlık, sıhhat, afiyetle tüm Ispartalı hemşehrilerime ve buradaki teşkilatımız olsun, Şükrü Bey olsun, Sayın Belediye Başkanımıza hürmet, muhabbet, saygılarımı sunuyorum.
AK Parti'nin yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz da, şehir dönüşmüş, yepyeni bir kimliğe doğru evrilmiş. Ben Şükrü Bey'i bir kez daha tebrik ediyorum diye konuştu.
E, hakikaten Isparta'mızda çok güzel uygulamalar gördük. Ben tebrik ediyorum Başkan Bey'i. Şükrü Bey hakikaten güzel işler yapmış burada. Şehir dönüşmüş, şehir yepyeni bir kimliğe doğru evrilmiş. Yani bir şehirde yaşayan insan bizim şehrimizde şu da olsa da yani o farkındalığı, o şehirde olan ayrıcalığı biz de yaşasak burada dediği her şeyi hemen hemen burada gördük bugün. İnşallah gelecekte daha da güzel şeyler olur. Ben Şükrü Bey'i bir kez daha tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Şu anda sağlık için dua bekleyen kızına da Allah'tan sağlık niyaz ediyorum. Rabbim sağlığına kavuştursun, ailesine huzur versin.